Selamlar. Bugün Lich oynayacağım tekrardan. Oynaması çok zevkli bir katil. Birinci perk ceza kancası yankılanan acı. Mücadelenin başında dört tane rastgele kanca ceza kancasına dönüşüyor. Bu kancalara her bir kurbanın ilk asışımda en yüksek ilerlemeye sahip jeneratör anında yüzde yirmi ilerleme kaybediyor. İkinci perk sonsuza dek arkadaş. Bir kurbanı saplantı haline getiriyorum. Saplantım olmayan bir kurbanı kancaya astığımda saplantım yirmi saniye boyunca tek yiyor ve haresi on saniyeliğine bana gözüküyor. Üçüncü perk saklanacak yer yok. Bir jeneratöre hasar verdiğimde yirmi dört metre mesafedeki bütün kurbanların hareleri beş saniye boyunca bana gözüküyor. Dördüncü perk ebediyen dolaşık. Bunu da öylesine aldım. İşime yarıyor. Hızlı yerden alıp hızlı asıyorum. Biraz vakit kazandırıyor en azından. Bir kurban hasar aldığında bir nişan kazanıyorum. En fazla sekiz nişan kazanabilirim. Her nişan kurbanları yüzde dört daha hızlı kaldırmamızı, yere bırakmamızı ve kancaya asmamızı hızlandırıyor. Birinci eklenti büyü depolama yüzüğü. Tüm büyülerin bekleme süresini bir saniye azaltıyor. İkinci eklenti çürütme asası. Defetme küresinin alanına giren kurbanlara otuz saniye boyunca bitkin durum etkisi uygulanıyor. Kinder süt dilimi cici bebe.
Cici bebe.
Yine geldik değişik bir haritaya. O neden ensemde ne vardı benim? Bir dakika, bu uçmamızı sağlıyor, tamam. Karakteri bayağıdır oynamıyorum. Nerede olabilirler? Bir şuraya gidelim. Tamam, burada yokmuş, anladım. <laughs> Şu elimizde bu dursun. Paletleri göreyim en azından. Abiciğim, neredesiniz lan? Şuraya bir küre, defetme küresi atayım. Tamam. Birincisini bulduk. Ama ben şu defetme küresine gideceğim. Tamam, buna vuralım. Kıvrağı varsa kullanamaz çünkü bitkin atmıştım. Defetme küresi bitkin veriyor.
Yok ya.
Hayır. Sattım burada. Yok, satmadım, önüne çıktım. Güzel. Hemen bir beyaz asalım. Kim bu? Saplantı değil, tamam. Şimdi saplantımı göreceğim. Hemen oraya gideceğim. Tamam, gördüm. Merhabalar. Hayır. Yok, bitti ya, tek atamadım. Bayağı uzakta çıktı ya. Tamam, vurayım en azından şöyle. Böyle bir bitkin. Tamam, hala orada mı? Güzel. Hemen bunu asalım. Orta çağ oyunları falan benim çok ilgimi çekiyor ya. Çok severim. Bir dakika. Evet, dur. Hemen oraya bir anda geldim de ne- nereye gitti? Problem değil. Bir dakika. Saklanacak yer yok. Hemen bir çalıştıralım. Evet, buradaymış. Tamam. Şöyle. Problem değil. Beceremedim burayı. Spot uzunmuş.
Tamam. Özellik kullanacaktım da palet çok da vermeyelim millete. Şimdi saplantımı göreceğim. Saplantı buymuş zaten. Vay anasını satayım. Neyse saplantı değişecek. Ormanın derinliklerinde yaşayan şirinlerle tanışmak ister misiniz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Nereye gitti lan? İki saniye kafamı çevirdim neyse. O nasıl sesti lan? <laughs> Yürü git lan. Satmayın oğlum oyunu. Eleman sıkıştırmış herhalde bunları, yeni anladım da. Evet, saplantı değişti. Şey atalım. Def etme küresi. Varsa bir paleti görelim. Palet yok. Dümdüz kovalasak yetişiyorum. Evet. Güzel. Bak perk nasıl etkili... E, konuşamadım. Perk nasıl etkili oluyor? Yerden hızlı alma. Oğlum jeneratörü bırakın lan. Şşt. Bırak o jeneratörü. Eğer... Allah'ım yarabbim ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ben bunu burada alırım. Aldım gibi. Aynen. Güzel. Bunu burada şey yapacağım. Sonra burada şey var. Ha, Dead Hard'ın var mı senin? Lan ben Dead Hard bekliyordum. Ne oldu bana ya? Böyle bir şunu atalım. Nasıl değmiyor oğlum o? Bir kalkıp gitmiş herhalde. Buna bir beyaz basalım. Yallar aşkımıza gölge düşürdü. Saplantım olduğu için tek attım bir de. <laughs> Oğlum bırak ya. E tamam. Yani. <laughs> Sattılar zaten maçı da. Kendi kendilerine bir şey deniyorlardı. Sana da güzelinden bir mori atalım. Kaçma kaçma. Otur oturduğun yerde. Gel şöyle. Heh. Tadından yenmez. Bakalım bir şey yazacaklar mı? O ne lan, o nasıl iki? İki pip. Bakayım. Nereye? Bak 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 geldi. Neyse diğer maça. Allah'ım eksik kalma ya. Bu ne oğlum her maçta. Ben bunu her videoda oynamıyorum ya ben bu haritayı. Ne? Oğlum daha yeni girdim oyuna. Akıllı olun lo.
Ne? Bu niye benimle yan yana doğdu? Ben hala onu düşünüyordum. Böyle bir varsa şey atmasın. Akilli all in low. Aa bu hileymiş ya. Tamam tamam. <laughs> Oğlum adam jeneratörün içine girmiş ama. <laughs> Ananı satayım. Va. <laughs> O. <laughs> Lan dur bir tane vurayım, bir tane vurayım dur. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Girdi jeneratör yapıyor ya. Bunu bozayım ben. Bu sarmadı. Neyse dur buna bir şey yazmayayım. Aynen ya. Eğleniyor bir de ya kendince dur. Hile, cheating. Neyse. Ölü it barı. Güzel de ya. Severim ben burayı. Bu elde hile gelmezse güzelce oynarız. Şöyle bir gidelim. Şuraya doğru küre atayım. Şuraya da kendim bakayım. Tamam yukarıdalar. Tamam geliyorum. Bir dakika şurayı kıracağım. Hayır yerini göreyim yerini göreyim. Tamam hala orada. Tamam şurada şurayı da kırayım. Bunlar işime yarayacak sonra. Gel buraya. Öyle kendince bir loop yeri bulunca benden kaçamazsın. Güzel. Elimde bu dursun. Tamam güzel. Yerden aşağıda attığım için herhalde değdi. Ama jeneratörü anda bitirdiler. Kankam bana bir daha fener tutarsan hemen bir dakika saplantı saplantıyı göreceğim. Gel lan buraya kardeş. Tamam bir dakika. Her şeyi fırlat şuna ya. Hayır ya. Yetişemiyorum burada. Aa ben burayı kırmamışım. Bir dakika. Tamam. Bırakalım. Aa tekeme mi geldi lan? Ne oluyor oğlum bu oyuna ya? Adam pingi var herhalde. Anladım. Her el bir şeyle karşılaşıyorum yeter artık. Ne oluyor? Patladı herhalde artık anlamadım. Hemen geliyorum. Tamam dolaba girdi o. Yok girmedi pardon. Bu sefer yetişirim orada. Kankam hadi be. Neyse burada hit verdim. Tamam burada kaldı. Nereye gidebilirsin? Bekleyeceğim. Özelliğimin gelmesini bekleyeceğim.
Oğlum nasıl değmedi o? Tamam, burada değdim. Oğlum sahnede iki jeneratör bitiriyorlar, olaya bak ya. Saplantıyı değiştirelim, bu adam iyi oynuyor. Hemen. Def etme küresi. Okey. Bunun dedartım var acaba? Bot da olsa dedart bekleyelim. Allah'ım yarabbim ya. Bir bitmediniz siz. Şimdi şey tek yiyecek. Ama çok uzağa astım be. Yetişebilir miyim ki? Öyle bir şeyler atayım. Tamam. Güzel. Biraz tilt oldum şu an, bekle. Sana bir beyaz asalım. Hemen geliyorum oraya. Oğlum bitmemişti ya. Adamı kaybettim ya, gözümün önündeki adamı. Tamam, geri buldum. Tamam. Şunlarla oynayacağız ya asıl. Asıl olayımız biz, bunlar bizim. Adam solumdaymış, ağzını vurayım. Tamam. Şu paleti kıralım. Beyaz var mı ya? Ne olur beyaz olsun. Bitiriyorlar bitiriyorlar ya. Göremiyorum. Tam görüyorum. Ne olur vur, ne olur vur, ne olur vur ya.
Ya yapma ya.
Gel kör et kanka hadi ya. Ne oldu? Ya adama, adama bir daha palet verdim ya. Adam harbi iyi oynuyor ya. Neyse. Tamam, güzel. Bir dakika ya, şuradan giriş vardı. Aynen. Tamam, şuna bir vurayım. Git buradan. Hatta şöyle de yapabilirim. Güzel.
Bu ne yapıyor? Tamam. Ace şey bizim. Gel buraya. Ya sen ciddi olamazsın ya. Oğlum bak yemin ediyorum bu oyunda bir problem var ya. Yine aynı yer. Yine bu şekilde düşürüyor muyuz? Düşüremedik. Bu adamda ne var oğlum? Nasıl hızlanıyor kendi kendine? Neyse problem değil. Şunun yanına gideyim de. Tam gelmedi kimse. Ne var o adamda? Yetişemiyorum adama. Ya Ace. Vallahi bağırtıyorsun ya. Bir dakika ben seninle ne uğraşacağım ağzına. Eleman burada beleş bekliyor. İyi ya, iyi güzel oldu yine. Yalvarırım yetişeyim. Hadi be, hadi be. Yok yetişemedim. Okey. Tamam. Diğerini... Aa diğeri şey mi yakalandı lan? Allah'ım şimdi bir de gidip önüne şey açılmasın. Yok abi yetişemiyorum. Bu ka- karakterin cooldown'unu çok düşürmüşler. Neyse. Lara beni çok oyaladı. Baya kötü oynadım bu maçı. Bakalım. Neyse yine iyiydi maçlar. Hile olan hariç.